Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Macro Recorder'ın kullanımını göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şunu ayarlayayım bir iki dakika. Ayarlayayım, şunu özür dilerim. Şöyle tamamdır. Şimdi Macro Recorder dediğimiz program arkadaşlar, klavye ve fare hareketlerimizi kaydeden bir program. Bu artık nerede kullanacağınız size kalmış arkadaşlar. Çok basit bir program var. İlk önce bir indirimini gö göstereyim size. Bunu full indirden indirebilirsiniz. Macro Recorder full indir diyelim. Şuradan full programları indir. Ben bunun linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra şuna tıklayıp User Cloud diye bir şey var. Burada download tıklayıp indirebilirsiniz. Hatta tekrar indirelim. Aç dediğinizde burada Macro Recorder Setup var arkadaşlar. Hatta birlikte bir tekrar kuralım programımızı. Bir dakika, ben biraz sesi kısayım hatta. Benim sesim bastırmasın. Bakın, daha sonra çok basit program <clears throat> kurulum var arkadaşlar. Ve açtığımızda program ilk önce lisan, yani lisanssız olacak. Yani free lisans olacak, hani daha kaydedilmemiş. Bunun için burada Keymaker diye bir şey var arkadaşlar. Bunun içindekini alın. Daha sonra yüklediğiniz pro yaptığınız, yani oluşturduğunuz klasörün içine atın. Şurada benimki, ben atmıştım daha önce. Key, Keymaker'ı açın. Hani daha nasıl yapıldığını tam hatırlamıyorum da. Daha sonra buradan Generate'e tıkladığında burada isimleri değiştirebilirsiniz. Muhtemelen Macro Recorder'ı açtığınızda size büyük ihtimalle burada bir tane hani kayıt ol diye bir buton falan gelir arkadaşlar. Yani ben daha önceden yaptığım için bana gelmiyor. Oradan işte bunu kopyalayıp bunu kopyalayıp yapıştırırsınız. Yani büyük ihtimalle bunu isme, bunu da, yani isim bir de kod olur arkadaşlar. Bunu isme, bunu da koda yapıştırırsınız. Evet, şimdi biz geçelim kullanımına. Şöyle aşağıya alalım. Şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Şunu şöyle koyalım. Hatta birazcık da ufaltalım. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şu mouse. Ha, bu kadarmış şimdi düşüyor. Şimdi şurada bir tane yeni metin belgemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada yeni bir metin belgemiz var. Bu metin belgesine açsın. Yani biraz sonra kaydedeceğimiz şey bu metin belgesini açsın. Daha sonra VİdeoGemisi yazsın ve kapatsın. Şimdi C T R R diyoruz arkadaşlar. Kaydetmeye başladı. Daha sonra bunu gelsin, bunu tıklasın. VİdeoGemisi yazsın, kapatsın, kaydetmeyi tıklasın. Daha sonra durdursun. Biz bunu play dediğimizde gördüğünüz gibi ben şu an hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bunu açtı.
Şu anda arkadaşlar bunun yavaş olması sebebi yavaştaydı ayarları. Onu da hatta ben göstereyim. Göstermeyeyim de hemen sonra bunların üzerine geçeceğiz. Ben şunu normal yapayım be. Tekrar sıfırdan bir play tıklıyorum. O ayarları da göstereceğim size. Şimdi daha iyi. VİdeoGemisi. Kapattı. Kaydetmeye tıkladı. Daha sonra oraya gitti. Gördüğünüz gibi bu, bu tür bir şey. Yani böyle bir program. Bunun ayarlarına gelelim arkadaşlar. Kabaca bir üzerinden geçelim. Bu, yani bildiklerimi söyleyeceğim. Bu hani ek, hoş geldin ekranı kapatman. Biraz önce burada çıktı ya böyle bir şeyler. Önceki kaydettiklerinizi gösteriyor. Öyle bir ekran, onu muhtemelen kapatıyor. Daha sonra burada çıkan ekranı da hareket ettirmeye yarıyor sanırsam arkadaşlar. Bu da kayıt bilgilerini kapatma. Ne işe yaradığını aklımda hiç fikrim yok. Burada, burada ise klavyeyi kaydet, fareyi kaydet diye iki tane seçenek var. Bu size kalmış hani. Ben ikisini de kaydetmek istedim. Burada ise hani bunu kullanacağınız çok olur. Mesela bu yavaş, hızlı. Burada kaç kere oynatıcılığı var. Oynatıcılığı ne? Oynatacaksınız onu var. Mesela şunu fast yapalım. En hızlısı yapıp böyle bakalım. Gördüğünüz gibi tak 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 yazıyor arkadaşlar. Direkt. Mesela playback çektim. Mesela biz başka bir şey kaydedelim. Bunu da üç kere oynatsın mesela bu. <coughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Tekrar başka bir şey kaydediyoruz. Sen ne olsun? Ya bir dakika. Şunu açalım arkadaşlar. Buraya bir şey yazsın şimdi. C T R L dedik. Evet dedik. Mesela buraya video yazsın bir kere. Daha sonra gelsin burayı kapatsın. Daha sonra biz bunu play dedim değil mi? Video, video, video. Gördüğünüz gibi üç kere oynattı. Mesela siz bunu bir oyundan atılmamak için yapıyor, yapacaksınızdır. Mesela burada mouse oynattığında playback'i bitir. Yok bir dakika, öyle mi? Yok, şu playback'i bitir. Hani fareden ya da klavyeden hareket edince şimdi bakalım. Yok, gitmedi. Neden oldu? C T R L P yapınca gidiyor. Şimdi iptal edelim. C T R L P yapınca arkadaşlar gider. Onu söyleyeyim. Şimdi şu muydu zaman? Tam ayarları tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Evet, gitti. Gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Şu an duruk. Şu ayarı yaparsınız eğer mouse hareket ettirdiğiniz anda bütün şey durur. Örneğin şurayı beş yüz kere yaparsınız arkadaşlar. Hani bekleyemezsiniz de. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hani buradan şey yaparsınız. Hareket ettirip durdurabilirsiniz. Mesela ne yapabiliriz başka? Şöyle yapsın mesela. beş on kere böyle yapsın mesela. Kaydet diyelim. Daha sonra record diyelim tekrar. Hani şöyle yapsın. Ay bir dakika arkadaşlar, çok yanlış oldu. Bir kere yapacağız bunu. Şöyle.
Play dedik. Hiç gözükmüyor bile arkadaşlar, gördüğünüz gibi on tane yaptı. Şimdi başka ayarlar ne var? Kısa yollara gelelim arkadaşlar. C T R L'e kaydetme, durdurma. Hani şey oluyor. Tam durdurmuyor, hani şey olarak C T R L'leri hani pause olarak durduruyor. Hani daha sen resume olarak diyeyim, ben yanlış söyledim. Hani sen C T R L'ye tıklayıp duruyor hani kayıt. Örneğin siz bunu açarsınız. Daha sonra C T R L R yaparsınız, durdurursunuz. İçinden başka şeyler de açarsınız. Daha sonra tekrar C T R L R yaparak devam edebilirsiniz. Eğer tamamen durdurmak ya da iptal etmek istiyorsanız o zaman C T R L Q yapacaksınız arkadaşlar. C T R L Q yapınca kaydettiğiniz dosyayı iptal eder. Kaydet, kaydettiğiniz şeyi iptal eder. Recording'e, kaydı. Bu böyle programda arkadaşlar. Bakalım başka anlatacağımız şey. Bunu hiç girmeyin. Yani bu ekstradan böyle eklen, eklenecek şeyler. Yani bir de mesela ayarlamalara gelelim. Ve ne olabilir? Mesela siz biraz bundan anlıyorsunuzdur mesela, mantığını kavramışsınızdır. Ben biraz kavradım. Alt Z yapayım. Bitti. Şöyle bir şey yapsın. Mesela bu ne olabilir? Mesela siz bunu hiç yapmak istemiyorsunuz. Hepsini sıfır, hani üzerine kaydetmek istemiyorsunuz. Ne olabilir mesela? O aklıma örnek gelmedi arkadaşlar. Örneğin burada araya bir şey katmak istiyorsunuz. Ne bileyim mesela oraya gel, mesela bir yere tıkladınız, açtınız. Hani burada Fatih Emre Fatih Emre yazıyor diyelim mesela. Orada siz bir de mesela Fatih'i silmek istediniz. Buraya girip işte delete, delete, delete yapabilirsiniz. Delete yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu silebilirsiniz. Hani burası burası da hani komentler kısmında öyle işe yarayabilir arkadaşlar. Şunlar da hani tık şey yaptığı yer, götürdüğü yer mouse'u mesela tıklama hiç yok. Tıklamayı algılamamış. Yok, algılamış şurada. Mesela arkadaşlar bu program böyle, yani nerede kullan nerede ve nasıl kullanacağınız size kalmış bir şey. sekiz dakika olmuş bile zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.